Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gmail oluşturma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Google hesabında oturum açma sayfasına gidin, hesap oluşturun, tıklayın, adınızı girin, kullanıcı adı alanına bir kullanıcı adı girin, şifrenizi girip onayladığınızda sonrakiye tıklayıp Google hesabınız varsa Gmail'de oluşturabilirsiniz. Eğer Gmail oluşturmadan mail oluşturmayı kastediyorsanız Gmail hesabınıza girip yeni mail oluştur butonuna tıklayarak istediğiniz şekilde mailler oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.